O bakımdan inançların tartışılmasıyla yaşam biçiminin tartışılması iki farklı sorun. İnançların karşısına bilim çıkıyor. Çağdaş bilim. İşte evrim çıkıyor. Karşısına Adem ile Havva ile çıkıyorsun. Bakın Türkiye'de siyaset hangi taraftan yana? Evrime karşı. Yani çağdaş bilgiler edinmesini engelliyor bu ülkenin çocuklarını. Bizzat siyaset. Yaşama gelince bu sefer de çağdaş yaşamla geleneksel yaşam arasındaki karşıtlık ortaya çıkıyor. Bakın bu karşıtlık 1300 yıl Tanzimata kadar çıkmadı. İşte Gavur Padişah 2. Mahmut pantolon giydi filan. Yani bütün hikaye bilimle tanışmamız ne kadar geç olduysa, yani o konuda üfürmelere ciddiye almayın lütfen. Batı'da olup bitenlerin farkında değildik. Farkında olduğumuzda ne yapacağımızı şaşırdık ve gerekeni ancak askeri alanlarda yapabildik. Tıbbiye, mühendislik vesaire filan. Ama en büyük tehdit yaşam biçiminden geldi. Çağdaş yaşam biçiminden. Alafranga geldi. Alaturka'nın üzerine. Kanunlar geldi, hukuk geldi. Modern eğitim geldi. Şimdi aynı problemi yaşıyoruz. Çağdaş giyim filan dediğiniz işte annelerimizin, babaannelerimizin giyimleri. Yani genelde benim babamın anneme koyduğu sınır diz kapağının 3 parmak aşağısı olabilir etek derdi. Diz kapağının 3 parmak aşağısı. Ya babamın muhafazakarlığı bu kadardı. Babaannem de hemen hemen daha tabii şehirli bir hatundu babaanneciğim. Şimdi 2024'teyiz.
Yaklaşık 100 yıl, Cumhuriyeti dikkate alırsak 100 yılda toplumun ne kadarı değişti? Değişen kısımlarla değişime direnen kısımlar arasındaki gerilime bakınız. Bu tamamen kültürel bir çatışmadır. Yani bugün dinle içinde yaşadığımız dünya arasındaki çatışma kültürel bir çatışmadır. Entelektüel bir çatışma değildir. Duygusal bir çatışmadır. Değişime direnen kesimlerin sürekli sırtı sıvazlanarak değişmiş olanlar veya değişime eğilimli olanlar cezalandırılmaktadır. Bu nedir? Yenilgi midir? Hayır. Sürer mi? Sürmez. Çünkü bunu yapan siyasal yöneticilerin kendi çocuklarını yetiştirme tarzına bakın. Sadece başörtü. Sembolik. Ve asker o hatayı yapmasaydı, daha basiretli yapsaydı, kendine bırakılmadı tabii asker. Onu yapması gerekiyordu. Dolayısıyla bu çağdaş yaşama geçiş, çağdaşlaşma yavaşlatıldı. Şimdi de hatta bir anlamda bir açıdan ertelendi. Ama dipten devam etmiyor mu? Ediyor. Yani buradaki en büyük problem şudur. Çocuğunuza İngilizce öğretmek, onun bütün dünyasını yıkmak demektir. Bir açıdan bakarsanız. Bir yabancı dil demek, bir kendisine benzemeyen bir başkasıyla konuşmak, oturup kalkmak demek. O yüzden ben böyle İslamcı yazarlardan, bizden daha yaşlı olanlardan yabancı dil öğrenmemekle övünenleri bilirim. Kur'ani bakış açım bozulmasın falan filan, İslam'a yaklaşımım batıllaşmasın diye bunu savunduklarını bilirim yani. Şimdi isim vermeyelim, ayıp olur. Evet. Değişime direnen kesim iki büyük devrimi hatırlamıyor, bilmiyor. Bir endüstri devrimi, biri Fransız devrimi. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İçerik, muhteva çürüdükçe bütün savaş simgeler üzerinden yürüyecek.
Sadece bir tarafımızla direniyormuşuz gibi yapıyoruz. Ve değişime direnen kesimlerin sırtı sıvazlanıyor. Değişmiş olanlar, değişime meyyal olanlarsa dayak yiyorlar. Değişim sadece geciktirilebilir. Ama durdurulamaz. O yüzden zannediyorum bunu planlayanlar, yapanlar bu bölge halkının geleceğini elinden almak isteyenler. Çünkü bir topluma bundan daha büyük kötülük yapamazsınız. Adem Havva kıssalarına sahiplen ama bütün evrim literatürünü ne gözünü kapa. İşte onun içinde bir iki soytarıyı alet etmişlerdi zamanında. Evrim yalanı falan filan diye. Güneş balçıkla sıvanmazmış. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.